Merhaba arkadaşlar, ben Haluk. Bugün Skyblock'un yepyeni bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bugün villa yapacağız. Şöyle güzel havuzu falan olan şirin küçük bir villa yapacağız. Ben yerini hazırladım. Daha rahat çalışmak için şöyle sınırlarını falan çizdim. Temelini falan belirledim. Şimdi bunun üzerine hemen yapmaya başlıyoruz. Hop şöyle atlayalım. Duvarların ilk önce bir ortaya çıksın. Daha sonra gerisini hemen halledeceğiz. Şimdi burası nasıl olacaktı? Tamam, üçer blok olarak yapıyoruz. Orası tamam, hop buraya atla. Burayı da şöyle yapalım. 3 oldu mu? Şimdi olacak oldu. Geç buraya. Şimdi burada pencere yapacağız. Bayağı boydan boya pencere yapacağız. O yüzden onu kırmasak olurdu. Şimdi şurası 3 blok olacak. Diğer taraflar birer blok. Ortadan cam geçireceğiz. Ve arkadaşlar burada siyah cam kullanacağım. Biliyorsunuz normal camı mürekkep balığı kesisi kullanarak siyah boyayabiliyorsunuz. Ben de o şekilde siyah boyayacağım ve siyah cam kullanacağım. Gerçekten çok tatlı duruyor. Şunu da kırdık. Tamamdır. Güzel ya. İlk katın duvarlarını hallettik. İlk kat da olacak. Şimdi bize camlar burada. Camlarımızı şöyle bir yerleştirelim. Atalım ortaya keseyi. Hoppa, bir daha birazcık daha siyah boyayalım. Güzel. Bir pasta daha. Bayağı bir cam gitti daha. Şimdi bunları ne yapacağız? İnce cam yapacağız. Şöyle biraz ince cam lazım. Aldık mı? Aldık. Hop, şunu da birazcık daha alalım. İyi iyi. Güzel. Bayağı bir camımız oldu. Bu camları kullanacağız. Şu tamamında siyah cam kullanacağız. Şunu önce bir yiyelim. Güzel. Şimdi şuradan 3 tane buraya gitti. Şimdi buraya da bir 3 tane. Tamam. Ha, burayı bir kapatalım. Burayı aynen şöyle bir kapatalım. Ve arkadaşlar kanalımıza hala abone olmadıysanız mutlaka kanalımıza abone olun. Ve ayrıca videomuza like atarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdi burasını hallettik. Güzel. Bir dakika. Şunları şöyle koyalım. Aldık, basamakları aldık. Tamam. Şuradan nereden yapacağız? En üstten değil, bir aşağıdan. Evet. Şöyle burayı bir çevirelim. Böyle daha hoş duracak. Şık olacak. Hı. Burası böyle. Evet. Şurayı da bir sıra daha çevirelim mi? Çevireceğiz. Burayı da bir çevireceğiz. Burayı da güzelce kapatalım. Güzel. Evet. Şurayı da şöyle yaptık. Arkadaşlar ben Brovercraft serverında oynuyorum. Yerli bir server. Ayrıca premium hesap istemiyor. Burada ayrıca Egg Wars da açıldı arkadaşlar. Burada Egg Wars'un iyi bir tarafı hile koruması var. Özellikle ben Egg Wars'da bayağı sıkıntı yaşıyorum hackerlardan yana. Uçan hackerlar olsun, diğer hackerlar olsun bayağı bir sıkıntı yaratıyorlar. Birçok videomu bu yüzden iptal ediyorum hackerlar yüzünden. Burada o yüzden hacker sorunu olmayan bir server. Ayrıca sizle beraber yakında Egg Wars oynamaya başlayacağım. Duyuru yapacağız. Ve beraber site çağıracağım. Egg Wars oynayacağız. Videolarımı falan sizinle beraber çekeceğim. Gayet güzel olacak. Aklınızda olsun. Hacker olmayacak. Hackersız ve temiz bir Egg Wars deneyimi yaşayabileceğiz burada. O yüzden ben de burada Egg Wars oynamayı o yüzden istiyorum inanın ki. Çünkü CubeCraft'ta oynuyorum. Orada bayağı bir hacker var. Hackerlar bayağı bir can sıkmaya başladı artık.
O yüzden sizi de çağıracağım ve beraber burada Egg Wars oynayacağız. Şöyle. Tamamdır. Şurada bir kapatalım. Bunun üstünü tamamen kapatacağız. Daha sonra kenarlara şöyle basamak çevireceğiz. Ve daha sonra üstüne ne yapacaktık? Çit koyacağız. Çitimiz var mı? Çit yapmadık herhalde ama çiti hazırlarız. Problem değil. Şu lan üste gitme. Şurada bir kapatalım <laughs> önce bir. Gayet güzel olacak. Şimdi tamam. Tık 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 tık. Şöyle yapalım. Bitti. Şurada biraz daha kıralım. Şunları da alalım şuradan. Aynen güzel. Evet. Tavanı da hallettik mi? Hallettik tavan. Evet. Geldik buraya çalışma masamıza. Şuradan birazcık daha evet basamak alalım. Şimdi başlıyoruz burayı çevirmeye. Evet. Nereye yapmayacaktık? Bir evet bir yüzü bir tarafını kapamamız lazım. Orasını hesap etmeye çalışıyorum. Güzel. Şimdi burayı kapatabiliriz. Anne çıktın ortaya. Şunu şöyle bir kıralım. Geri kalanı halledeceğiz. Şimdi burası tamam. Burasını da çeviriyoruz. Şöyle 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 geldik geldik geldik. Aynen oraya dokunmayacağız. Burayı geçtik. Hop buraya geldi. Burasını da evet burayı da bir çevirelim. Çevirdik mi? Çevirdik. Şimdi burası tamam. Aynen arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş artık ikinci katı hazırlamaya başlayabiliriz. Yani işin yarısı aşağı yukarı bitti diyelim yani. Hemen hemen. Lan niye koyduk lan bunu? Ha, kapatalım. Kırdık. Tıt tıt tıt. Şimdi malzemelerimize bir şöyle bir bakalım. Bir dakika. Şimdi evet çitlerimiz varmış. Güzel. Şimdi çitlerimizi yerleştirelim. Şöyle koyalım, koyalım, koyalım. O fazla oldu, onu kırarız. Şimdi buraya da koyacağız. Bir dakika. Burası tamam, tamam. Güzel. Buranı bir... Lan niye çıkıyorsunuz böyle? Sinir ediyorsunuz beni. Şimdi bir dakika. Şunu da şöyle yapalım. Tamamdır. Burası da böyle. Evet arkadaşlar, bir tarafını kaplamıyoruz çünkü. Üç tarafını çitlerle çeviriyoruz. Ondan sonra şöyle tahtalarımızı hop atıyoruz üste. Bir dakika. 1, 2, kaç sıraydı bu? 3 sıra mıydı? Aynen bir sıra daha. Yanına bir sıra daha. Evet. Şimdi bu da 3 oldu. Yanına bir sıra daha açacağız. Ondan sonra bir sıra daha açacağız. Evet 3. 3 sıra olacak. Güzel. Şimdi bu böyle. Daha sonracığıma söyleyeyim. Yine geldik. <laughs> Çalışma masasının yanına ayrılamıyoruz. Evet basamaklarımızı aldık. Hop şöyle ayarlayalım. Şunu şuraya, bunu buraya. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Nerede kaldık? Burada kaldık. Şöyle üstüne bir sıra bunlarla kapatalım. Şöyle birleştirelim. Şimdi bunu yani yine yanlış koyduk. Şunu kır. Şunu bir sıra şöyle çevireceğiz. Aynen şöyle geliyoruz. Etrafını şöyle bununla bir kaplayacağız.
Gelelim, gelelim, gelelim. Bu şekilde. Evet. Şöyle yapalım. Tamamdır. Şimdi ikinci katımızda neler yapacağız, neler. Yalnız önce şurayı bir halledelim. Evet, şurasını yapacağız. Bir dakika, nasıl yapıyorduk şurayı? Düşünüyorum. Düşünüyorum, düşünüyorum. Düşünüyorsak demek ki varız. Şöyle. Bir dakika, bu da böyle olacak. Umarım doğrudur. Doğru yapıyorum. Aynen şöyle yapacağız. Burayı da şöyle. Evet. Bir dakika. Bir sırada yapıyor muyduk? Evet. Bayağı bir düşündük ama çözdük. Şimdi tamam. Burayı kırdık. Burayı kapatalım. Tam iki boşluk oldu çünkü oraya daha sonra tuzak kapısı yerleştireceğiz. Şurayı kapatabiliriz. Aynen şöyle burayı kapatalım. Buralarla işimiz bitti. Şöyle hızlı bir şekilde çevirelim. Hop. Kapat. Şöyle şimdi kapı hallediyoruz. Hallediyoruz. Evet. Az kaldı arkadaşlar. Burası da bitmek üzere. Şunu da kır, kır lan gitsin. Kapat. Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Evet. Orası daha sonra halledeceğiz. Oraya tuzak kapısı falan yerleştireceğiz. Şimdi burası böyle. Geldi burası. Tam ortaya değil mi? Evet, ortaya. Doğru yaptık. Burası da aynı şekilde ortaya. Evet. Daha sonra buraya cam kaplayacağız. Siyah camımız nerede? Şimdi şurasını şöyle çevireceğiz. Etrafını bir boşluk bırakarak çeviriyoruz. Doğru. Doğru, doğru. Böyle yapacaktık. Evet, plana sadığız. Bir sıra yaptık. Tavana kadar yapacağız değil mi? Tabii tavana kadar yapacağız. Şurayı çevireceğiz burayı da. Şimdi burayı da çevirelim. Bir dakika. Şurası da tamam. Şöyle. Dur lan, sıkışmayalım. Evet. Az kaldı lan. Vallahi burayı bitiriyoruz. Camlarını hallediyoruz. Orası bitti. Şu fazla oldu. Bu fazlalığı alalım. Böyle kapatalım. Evet. Tamamdır. Arkadaşlar artık videolarımızın saati belirlendi. 6'da yayınlıyorum. Bundan sonra hep aynı saatte yayınlanacak. Her gün saat 6'da videolarımız yayınlanacak arkadaşlar. Bundan sonra buna gerçekten dikkat edeceğim. Saatlerimiz bundan sonra sabit olacak. Her gün videolarımız saat 6'da yayınlanacak arkadaşlar. Evet, burasını biraz eksik yapmışız. Şöyle olacak. Tamamdır. Evet. Şurası da aynı şekilde. Burası 3 sıra olması lazım. Tahta ben 2 sıra yapmışım. Şimdi oldu. Şimdi orayı düzelttik. Orayı düzelttik. Şunları tabii şu orayı düzeltince burası kısa kaldı. Buraya da birer tane daha koysak hiç fena olmaz. Aynen, birer tane buraya bitti. Şimdi orası tamam. Orası tamam, burayı koymamışız. Buraya şimdi üçer tane koyalım. Hop, bir boşluk bırak. Tekrar koy. Güzel. Evet arkadaşlar, bilmiyorum. Bence gayet güzel bir villamız oluyor.
Şöyle bakalım. Aynen güzel. Evet. Buraya şimdi bir tane balkon yapıyoruz. Bir de balkon lazım değil mi? Şöyle güzel manzaralı balkonumuz olsun. Oturur orada çay içeriz. Hop. Evet, uzun oldu. İki sıra yeter. Evet, balkon için bu yeterli olur. Şuraya birer tane de koyalım. Destek olsun. Değil mi? Bir dakika, evet, buraya koyacaktık. Balkonun altına koyacaktık. Şimdi yanlış yapmayayım. Şöyle bir de şöyle. Evet. Orası da öyle hallettik. Malzemeler, evet, malzemelerimizi şöyle yapalım. Çitlerimiz neyse var. Şöyle yukarı kadar çıkacak. Şunu da şöyle 3 tane çit koyuyoruz. Daha sonra etrafını çeviriyoruz. Ve arkadaşlar balkonumuz tamamdır. Şunun üstünü kapatalım. Bir sıra daha uzatalım. Daha böyle daha güzel oldu. Aynen böyle daha güzel. Böyle daha güzel. Şimdi o da tamamdır. Geldik alışverişe. Şöyle yaprak alalım mı? Yaprak alalım, biraz süsleyelim. Hangisinden hangisini alsak? Şu nasıl? Güzel. Bence güzel yani. Bu iyidir. Bundan alalım. Bununla böyle kullanırız. Aldık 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 değil mi? Alıyoruz. Güzel, alalım. Bunu kullanırız. Evet, geldik bakalım işimizin başına. Şimdi bundan nerelere kullanalım? Hem alt katta hem üst katta bunlardan kullanacağım. Bu yapraklar hoşuma gidiyor. Bakın şuradan bir dakika şöyle ayarlayalım bir. Bak şu boşluğu bunlarla kapatırsak çok tatlı olacak. Şöyle, evet. Aynen şuraları şöyle kapatalım. Ama cidden çok yakıştı buraya. Hoş durdu. Bunu sevdim. Evet, ağaç yaprakları burada gerçekten estetik durdu. Bunu aynı zamanda aşağıda kullanabiliriz diye düşünüyorum şu boşluklara. Şöyle. Nasıl ama? Vallahi bence gayet güzel. Evet, buraya da gerçekten yakıştı. Evet. Oralar vallahi güzel oldu. Ben beğendim. Geldik zemine. Önemli mesele. Tabi aşağısı boşluk <laughs> olmasa daha rahat çalışırdık ama ve lakin aşağıda boşluk var olsun. Neyse ki fly özelliğimiz var. Öyle kurtarıyoruz. Oh, lan düşme lan düşme. Fly'de bile düşülür mü artık ya? Ayıp ya. Vallahi ayıp. Bunları hep kıralım. Şunu yandakini de kıralım. Şunu da kır. Başka. Kır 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 kır. Bunu da kır. Kır lan. Heh, kırdık. Buraya hemen tahtalarımızı döşeyelim. Döşeyelim şunları. Güzel. Şuraları hemen kapatalım. Halledelim. Evet. Zeminimizi çözdük. Şunu kıralım. Evet, fazla oldu. Şöyle bakıyorum. Vallahi yakıştı. Cidden yakıştı. Tamam, orası halloldu. Neyse tabii artık bugün bu marketten çıkamayacağız. O kesin. Devamlı bir eksik çıkıyor. Geldik şöyle, evet. Birazcık bunları da alalım. Çimen toprak iyidir.
Şimdik. Şunu şöyle koyalım. Aynen tuzak kapısı yapıyoruz. Hop bir de şöyle yapalım. Birazcık daha yapalım. Hı, evet. Biraz daha mı? Şuradan bir dakika, evet. Birazcık daha yapabiliriz. Evet, yaptık. Tuzak kapılarını da yaptık mı? Yaptık. Çimenli toprağımız da var. Tuzak kapımız da var. Şuraları da bakın farklı bir şey yapacağız. Burada şimdi tuzak kapıları koyacağız. Şöyle. Nasıl? Güzel. Diğer tarafı da aynısını yaparız değil mi? Yaparız. Daha sonra üzerine bir de çiçek koysak çok süper olur. Çiçek olarak ne kullanabiliriz? Bizim demir farmından gelincik çıkıyor. Gelinciklerden kullanabiliriz rahatlıkla. Evet. Vallahi güzel. Onu da çözdük. Evet, çiçek olayını çözdük arkadaşlar. Gelincik kullanacağız. O da tamamdır. Şimdi onu da o şekilde çözdükten sonra bir dakika, şunu şöyle koyuyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki merdiven. Üst kata çıkmak için merdiven yapacak. Yani şu asansör yapamayacağımıza göre merdiven yapacağız. Şöyle yapalım. Evet. Birazcık daha. Bu bize yeter herhalde. Aynen yeter zaten. Çok büyük merdivene ihtiyacımız yok. İkinci kata çıkacak kadar 3-4 tane yeterli olur. Şimdi geldik şuradan. Nereden? Şuradan yapalım. Yukarıya çıkalım. Merdivenlerimizi şuraya sıra sıra yerleştirdik mi? Yerleştirdik. Çıkalım bakalım. Vay be! Manzara şahane. Tamam. Orayı halledeceğiz. Şöyle bir tıkınalım. Pardon. Efendime söyleyeyim. Orasını hallettik. Şimdi üst katı yapmaya başlayacağız. Üst kata bize neler lazım? Aslında üst kata bayağı bize şeyler lazım. Fırın koyarız. Sandık koyarız. Ondan sonra yatak koyarız. Ya bu tür her şeyi yukarı koyacağız. Tabii nereye geldik arkadaşlar? Markete geldik. Aynen. Bize tabii ki kırık taş lazım. Fırın yapacağız. Fırın için gerekli. Evet. Hadi bakalım. Yapalım fırını. Hop bir daha. Hop bir daha. Hop bir daha. Yap yap yap. Fırın yap. Valla Minecraft'ta fırın bayağı ucuz ya. Kırık taş kullanarak fırın yapıyorsun. Daha ne? Yani bu kadar kolay. Geldik buraya. Şimdi nereye yerleştirelim? Şöyle dizelim. Şöyle. Lan niye konmuyorsun lan? Dur işte lan, dur işte. Bak aşağıda ne güzel 3 tane oldu. Sen de dur. İnadım inat diyorsun. Ne yapalım şimdi? Onu bırak. Üst katı bırak. Bunu nasıl yapalım? Olmadı şunu kıralım. Buraya koyalım. Evet, buraya 2 tane koyacağız. Burada arkadaşlar 2 tane fırın olacak. Evet. Öyle öyle. Başka çaresi yok. Burada 2 tane olsun yeterli. Tamamdır.
Olmuyor işte. Burası olmuyor. Neyse. Tamam. Oraya olmadı sandık koyarız. Bir tane sandık atarız. Geçeriz. Onu da o şekilde çözeriz. Ayrıca masa olarak da piston kullanacağım. Hani farklı bir şey olsun. Piston kullanalım. Daha sonra üzerine olmadı bir de şey koyarız. Yünlerle halı yaparız. Böyle üzerine örtü gibi, masa örtüsü gibi kaplarız. Gerçekten şık olur. O da öyle. Ondan sonracığıma malzemelerime ben şöyle bir göz atayım. Hop, evet. Ne yapıyoruz? Tabii ki sandık yapıyoruz. Yap bakalım bolca sandık. Hatta sandık daha çok lazım. Ondan bayağı bir doldururuz. Aldık. Şunları bir alalım. Bayağı bir aldık. Geldik evimize. Şimdi nerelere koyalım? Nerelere bunlardan yerleştirelim? Şöyle köşelere bunlardan atabiliriz. Evet, şöyle koyduk. Orada, evet, oraya yerleştirdik. İyi, orası öyle oldu. Bakalım. Şimdi planımızı nasıl yapalım? Nasıl içeri yerleştirelim ona karar vereceğiz. Bir dakika şöyle biraz daha yapıyoruz. Bayağı bir yapıyoruz yani. Bayağı bir, çünkü bunlardan dağıtacağız. Şöyle üçer üçer. 3 3 3 şöyle. Şurası da güzel. Burayı da yaptık. Tamamdır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yalnız ben bir yere farklı yapmıştım. Yani kafamda öyle şey yapmıştık ama neydi? Kitaplık kullanacaktık biz galiba ya. Evet. Kitaplık yapacaktık. Onu da ayarlayalım. Neyse şimdi onu da bir yaparız. Bir dakika. Başka ne lazım? Yatak da yapmamız lazım. Aynen. Onun dışında piston lazım. Tamam. Ya onları da hallettik mi zaten fazla bir şey kalmıyor geriye. Şimdi onları çözeriz. Bir dakika, elimdekilere bakıyorum. Elimde neyim var neyim yok. Şöyle tamamdır. Geldik chest'imize. Şimdi nelerimiz var? Evet. Bunlar böyle. Şöyle bakalım. Lan nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel. Gel bakalım gel. Aynen sizi şöyle alalım beyefendi. Tamam. Şöyle ayarlayalım. Şimdi burayı bir kırıyoruz. Şimdi buraya kızıltaş bloğu yerleştiriyoruz. Üzerine pistonları koyacağız ve açılacak onlar. Tabii ki. Evet, masamızı bu şekilde yapıyoruz. Daha sonra üzerine ben masa örtüsü koyacağım. O ayrı. Bu tamam. Şimdi onu çözdük. Masa olayımızı çözdük. Onun dışında bakıyorum. Hatamız var mı, yanlışımız var mı diye şöyle bir daha, bir daha, bir daha, bir daha bir inceliyorum. Evet, ben bir kitaplık koyacaktım da kitaplığı nereye koyacaktım ona bir net karar vereyim. Ondan sonracığıma devam ederiz. Tamam, burayı da chest yaptık.
Öyle chest yaptık da. Hayır, şunları alalım. Aynen şunları alalım. Şurayı boşaltıyoruz. Evet, burayı boşaltıyoruz. Biz tekrar bir markete gidiyoruz. Hadi bakalım neredeydi? Bu neredeydi bu kitaplıklar? Evet, sırf chest olmasın, farklı bir şeyler olsun. Şunlardan alalım. Aynen oraya yerleştirelim. Kitaplık güzel duruyor evlerde ya. Evet, geldik. Bir dakika şöyle bir <clears throat> ayarlayalım. Hemen buraya kitaplığımızı yerleştirelim. Şöyle. Yani kitaplık okumasak bile bir kitaplığımız olsun. Tamamdır. Bu da böyle güzel. Şimdi. Yani kitap demişken bir yerde okumuştum. Japonya'da yılda 36 kitap okuyorlarmış. Yani her bir Japon yılda 36 kitap okuyormuş. Bu oran acaba Türkiye'de nedir gerçekten merak ediyorum. Şimdi evet, onları hallettik. Daha sonra kapı. Şöyle güzel bir kapı koyalım. Şahane. Şahane bir kapı. Kapı olayı da tamam. Artık evet, villamız emniyettedir. Buraya, evet, burası boş kalmış lan. Burası boş kalmış. Olmaz. Burayı da kapatmak lazım. Kapattık mı? Kapattık. Orası da böyle. Tekrar biz nereye geldik? Her zaman gibi marketimize geldik. Marketçi amca. Vallahi ben seni bak en iyi müşterinim ha. Güzel. Bundan da alalım. Glowstone. İyidir. Glowstone'dan ışık yapacağız. Işık kaynağı olarak kullanacağız. Şöyle bir ayar yapalım. Evet. Onu deldik. Onu nereye yapacağız? Şu tavanda bir yer ayarlayalım. Şurası iyidir. Koyalım. Tamamdır. Onu şöyle koyduk. Evet, güzel, bakın işte yanıyor. Ha, çok güzel, lamba gibi oldu. Açıyorsun, kapatıyorsun. Açıyorsun, kapatıyorsun. Şahane, evet. Lambamızı da yaptık arkadaşlar. Artık ışıklandırma olayı da tamamdır. Gayet güzel oldu. Bence vallahi gayet güzel. Evet, onu da hallettik. Daha sonra evet, yün önemlidir. Gelelim başka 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 başka. Eksiklerimizi alalım. Bir daha da zırt pıt gelip gitmeyelim. Ama olmaz. Yani ben yine mutlaka bir şey unuturum. <laughs> Daha sonra bir daha yine geliriz. Tamamdır. Evet. Yeter mi? Yeter. Evet, geldik. Geldik, hoş geldik. Şimdi yukarı çıkalım. Buraya ne yapacağız? Şimdi buraya bir yatak yapacağız. Aynen, yatak lazım lan. En önemli şey yatak. Bize şöyle bir yatak. Tıt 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 tıt. Kapat kapıyı. Evet, geldik. Yatağımız yok. Yatağımız. Hı. Şöyle iki tane yatak yapalım. Şöyle güzel bir yatak. Hop. Aynen. Yatak olayı tamamdır. Yatağı çözdük arkadaşlar. Hı. Şimdi onu at. Salla. Bir dakika. Şunu da at gitsin. <laughs> Git lan. Allah Allah.
Başka bakalım şuraya. Başka bir eksiğimiz var mıydı? Yatak olayını da hallettik. Şimdi bir halı döşeyeceğiz oraya. Üst kata bir halı döşeyelim yani yakışır. Yatak olsun, halı olsun. Bir chest koyarız olmadı. Yani tamam gibi. Bakalım. Şimdi bunları şöyle bir ayarla. Bir dakika. Ayar yapalım. Neredesiniz lan? Şunları şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Envanter fazla dolmuş. Aslında bunu biraz boşaltmamız lazım. Çok dolmuş. Evet. Şunlar tamam. Yataklarımız güzel oldu. Şurayı evet şöyle kapatalım. Şimdi ne yapacağız? Halı döşeyeceğiz. Halılarımız döşeyeceğiz. Şurayı kıralım. Daha sonra tekrar koyarız. Evet. Gelelim buraya. Şimdi. Yukarı çıkalım. Yukarı geldik. Şimdi önce burayı bir kapatalım. Tamam mı? Daha sonracığıma şu chest yaptık. Buraya güzel chestlerimizi yerleştirdik. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şuradan bir tane de oradan koyduk. Güzel çalışma masası olsun elimizin altında. Ondan sonra halılarımızı alalım. Ve halılarımızı kaplamaya başlayalım. Şöyle güzelce buraları bir döşeyelim. Aynen. Şunu da şöyle bir sıra, bir sıra daha döşedik. Tamam. Burası boş kalsın. Aynı zamanda şu taraftan döşesek mi? Şöyle bir sıra döşesek aslında olur. Gayet de güzel. Veyahut da sadece burada mı kalsın? Şöyle mi yapalım? Kararsız kaldım. Orada olsun mu olmasın mı? Şöyle mi yine? Evet. Eski haline mi döndürdük? <laughs> Evet. Hop. Güzel ışığımız da çalışıyor. Şimdi dışarı çıktık. Onlar tamamdır. Bunlar kaldı. Tuzak kapılarını koyalım. Burası güzel olacak. Neredeydi? Neredeydi? Hop gidelim buraya. Birazcık daha yapalım. Şöyle koyalım. Gelsinler bakalım. Tamamdır. Şimdi burayı sıra sıra koyalım. Evet, güzel çalışıyor. Şuraya 3 tane buraya. 3 tane şuraya yerleştirdik mi burası bitti. Gayet güzel oldu. Şimdi giriyoruz içeriye. Şöyle bir bakalım. Hı. Evet, güzel lambamız da çalışıyor. Aynen.
Evet. Şöyle bir yukarıda bir çıkalım. Wow, manzara süper. Gerçekten müthiş manzarası var. Balkona çıkacaksın, burada oturacaksın. Of, kahvaltını yaparsın burada. Aman aman. Vallahi şahane manzara. Evet, gerçekten evimi çok sevdim arkadaşlar. Güzel bir villamız oldu. Evet, burası yatak odamız. Burası içerisi açın, havalandırın. Böyle of, vallahi şahane. Şu aşağıya iniyoruz tekrar. Burada masamız burada, fırınımız burada, chestlerimiz burada, kitaplığımız falan var. Her şeyimiz tamamdır. Şöyle kapatalım. Evet arkadaşlar, havuzumuz falan gerçekten çok güzel oldu. Yani can sıkıldığı zaman gel burada yüz. Harika bir yer. Vallahi bence çok güzel oldu arkadaşlar. Bu havuz özellikle çok yakıştı. Böyle etrafını siyah camla çevirdim. Gerçekten bence müthiş oldu. Benim içime çok sindi. Umarım siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bir de gösterelim. Bir de buradan şöyle bir bakalım villamıza. Şöyle evet. Şöyle bir tur atalım etrafında. Vay. Vallahi havalı oldu ha. Cidden havalı oldu. Yani çok büyük yapmaya gerçekten gerek yoktu. Böyle çok daha güzel oldu. Şöyle bir yakın çekeyim. Vay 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 vay. Evet arkadaşlar, uğraştık ama gerçekten değdi. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.